Bayanlar baylar, sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Emily serisinin son kitabının yorum videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte bu güzel kitabı yorumlayacağız ve üzerine sohbet edeceğiz. Her zamanki gibi kitabın kapak tasarımını inceleyerek videoma başlamak istiyorum. Serinin bu kitabında mor bir kapak tercih edilmiş ve mor seven birisi olarak ben kitabın kapak tasarımını oldukça güzel buldum. Kitabın kapağında Emily'yi biraz daha büyümüş olarak görüyoruz. Yani buradan anlayacağımız üzere serinin bu kitabında Emily biraz daha büyümüş olarak bizim karşımıza çıkıyor. Sizlere şöyle önünü son kez göstereyim ve sonrasında arkasına da bakın istiyorum. Sonrasında iç kapak rengini göstereyim sizlere. İç kapak rengimiz de bu şekilde, yine mor bir kapak rengi tercih edilmiş. Moru seven birisi olarak ben kitabın kapak tasarımını dediğim gibi oldukça güzel buldum. Sizlerin de bu konudaki fikir ve görüşlerini merak ediyorum. Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Gelelim kitabımızın konusuna. Emily hayatıyla ilgili önemli bir kararı geride bırakarak New York'a gitmek yerine Yeni Ay'da kalmaya karar veriyor. Emily her zaman çocukluğundan beri tanıdığı Teddy ile birlikte evleneceklerinin ve birlikte dünyayı fethedeceklerinin hayalini kuruyorken Teddy'nin üniversiteyi okumak için farklı bir şehre gitmesiyle birlikte Emily'nin planları alt üst oluyor. Emily bu süreçte hayatını sorgulama yoluna gitmeye başlıyor ve bu süreçte olmasını istemeyeceği birkaç ilişkisi oluyor. Bu ilişkilerin neticesinde de aşkı sorgulama yoluna gitmeye başlıyor ve bu süreç onun yazılarına da yansıyor. Yazılarında artık aşkı temel almak yerine başka konularda yazı yazmaya başlıyor. Hikayenin bundan sonraki kısmında Emily'nin almış olduğu bu kararının onun hayatına nasıl bir etki uyandırdığını ve hayatındaki inişli çıkışlı dönemleri okuyoruz. Serinin ikinci kitabından bahsederken Emily'nin güçlü bir karakter olduğundan ve hepimize ilham olabilecek olan bir karakter olduğundan bahsetmiştik. Serinin üçüncü kitabında ise Emily'nin karakter yapısıyla terslik oluşturabilecek bazı durumlar var. Emily serinin ikinci kitabında kendi ayaklarının üstünde durabilen, mantıklı kararlar alan ve hatalarından ders çıkaran bir karakterken serinin üçüncü kitabında almış olduğu kararlar noktasında sıkıntı yaşayan, yapmış olduğu hatalardan ders çıkarmayan ve çevresindeki tüm insanların uyarılarına rağmen burnunun dikine giden bir karakter olarak bizim karşımıza çıkıyor. Ben de tüm bu durumların Emily'nin karakter yapısında terslik oluşturduğunu düşünüyorum. O yüzden kitaba puan verirken bunu da göz önünde bulundurmayı düşünüyorum. Onun dışında inişli çıkışlı güzel bir hikayenin sizleri beklediğini söyleyebilirim.
Ben böyle düz bir hikaye yerine inişli çıkışlı hikayeleri okumayı daha çok seviyorum. Çünkü hikayenin ilerleyen noktalarında beni neyin beklediğini bilmemek benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Hikayenin böyle bir yapıda olması ve bunu çok güzel bir şekilde sunması da benim gerçekten çok hoşuma gitti. Son olarak kitabın final noktasında biraz sönük kaldığını sizlere söylemem gerekiyor. Aslında bunu sadece bunun için değil, serinin tüm kitabı için ve yazarın Yeşil'in Kızı En serisi için de söyleyebilirim. Bunun tam olarak neden kaynaklandığını bilmiyorum. Belki o döneme ait bir problemden dolayı, belki de yazarın kendi şahsi problemlerinden ötürü kitap final noktasında hep sönük kalıyor. Ama yine her şeye rağmen güzel bir hikaye bize sunmasından ötürü seriyi genel olarak beğendiğimi sizlere söyleyebilirim. Son olarak kitaba puanımızı verelim ve videomuzu burada sonlandıralım. Az önce saymış olduğum problemlerden ötürü benim kitaba puanım 5 üzerinden 2,5'tan 3. Sizlerin de kitap hakkındaki düşüncelerini merak ediyorum. Kitabı okumuşsanız ya da videodan izlediklerinizden yola çıkarak kitaba siz kaç puan verirdiniz? Lütfen bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve en önemlisi kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.